Aferin. Yavaş. Enseye bakarak. Evet. Sakin. Arka. Yuvarlağın üst kısmı. Sedat. Çizgileri yavaşlasın.
Atatürk'ün İzindeyiz. Her zaman onu takip edeceğiz. Kalbimizde onun da bir yeri var.
Yani bizim karşı okul olmak üzere iki okul birleşerek büyük bir etkinlik yaptık.
Burada on Kasım Atatürk'ü anma töreninde bulunduğum için çok mutluyum. Ee, Arıcak Ortaokulu ve İmam Hatip Ortaokulu ile birleştik. Sonsuza dek izindeyiz. Bundan dolayı çok mutluyum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz e, sonsuza kadar e, Atatürk'ün izindeyiz e, gibi bir etkinlik yaptık. Ve e, herkes katıldı. Teşekkür ediyoruz.